Amına koyayım.
Kanka D N F serisini sürdürmem
Kodum sala.
Maymun krizi Enes.
lazım, hadi bitirin.
En komik sensin amına koyayım.
Oğlum salla şu adamı.
Aynen kanka aynen çok iyisiniz kanka ya. Siktirin
Oha.
Berat.
gidin. Amına kodum geri zekalılar. En zeki sizsiniz ama.
Ben bekliyorum seni sıkıntı yok.
Berat.
Amına kodum andavalları.
Ben babanım oğlum sana.
Lan Berat.
Senin ananı da sikerim, seni de sikerim.
He efendim. Efendim.
Beyler.
<laughs> Ne oldu?
LoL'e
Amına kodum
Evet ben seni bekliyorum.
Wukong'a yeni kostüm geliyor.
çok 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 zekisiniz amına koyayım.
Trip atan Enes.
En komik sizsiniz. Bak kahkaha atıyorum şu an.
Ya. <laughs> Ben atıyorum ben atıyorum.
<laughs>
Kahkaha atıyorum ama. Kodumun geri zekalıları.
Ya oğlum tamam sen niye benimle uğraşıyorsun ama?
Hayır beyniniz yok. Amına kodum amcıkları.
Ben ben, ben...
Oo o ne bir, bir şey geldi yukarıdan.
<laughs> Beyniniz yok diyor.
Kardeşim.
Sonra Tuna böyle bağırıyor ya.
Kanka tamam.
Berat. Wukong'a yeni kostüm. Trip atan Enes.
Al, alınır, alınır.
Ya şu dur bekle geliyorum.
Alınır alınır.
Bekle geldim oğlum. Hadi git aşağı.
Fiyat performans. Fiyat performans.
Git oğlum aşağı.
<laughs>
Gitsene oğlum aşağı hadi.